Merhaba arkadaşlar, yan görevle devam ediyoruz. Harita üzerinde Kırık Tepeler'de Dobrev taygasındayız. Burası Uç Beyliği. Lokasyon olarak burada Kyovashad'ın Vasad'ın altı. Uç Beyliği geçiş noktası. Burada Arındırma Alevi diye bir görev var. Buradaki pederle konuşup en üsttekiyle görevi alıyoruz.
Yes, darkness is all around us, threatening to close in at any moment. It is our struggle to keep it at bay, if only just barely. Back when the Knights Penitent still patrolled these woods, they would construct great sanctified braziers to ward off evil. There is one not far from here. If you wish to help us push back the darkness, you could light it.
Lokasyon olarak buraya gitmemizi istiyor. Arındırma Alevi burada. Oraya doğru yola çıkalım. Çok da uzakta değil. Alevi yaktıktan sonra insanlar, şeyler gelecek. Büyükler oba. Bunlar vurdu mu tam vurdu.
I'm not ready yet. I'm not ready yet. I need more time.
Şöyle bir tur atalım. Daha gelen var mı? Kaldı mı? Ha, bak bak, eyvah eyvah. Bunları
I'm not ready yet.
Böylelikle burayı da temizlemiş olduk. Şimdi köye geri dönüyoruz.
Ah, so you have. I can smell it from here. I wish I could have seen the flames dance.
Git gör.
The light shines through you, Wanderer.
Görev bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Bir görevi daha tamamlamış olduk. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın. Başka bir yan görevle devam edelim.